Herkese merhaba. Bir takipçim iş başvuru sonucu, yani iş başvurusu açılımı daha doğrusu istemişti. İş başvurunuz nasıl sonuçlanacak arkadaşlar ve sizin hayrınıza mı, buna bakacağız. 3 tane kart çektim şimdi. Gördüğünüz üzere değnek üçlüsü geldi. Yani olumlu sonuçlanacağına dair bir işaret. Belki bulunduğunuz konumdan başka bir yerde olabilir bu iş veya bulunduğunuz sektörden başka bir sektörde olabilir veya birçok lokasyonu olan geniş kapsamlı bir nasıl desem iş sizi bekliyor olabilir. Burada ikinciye baktığımızda kupa dokuzlusu geldi. Yani sizin hayrınıza mı olacak? Evet, orada mutlu olacaksınız arkadaşlar. İşinizi severek yapacağınızı görüyorum. Fakat burada bakın kupa dokuzlusu bir kupa eksiktir. Yani %100 öyle olacak diye bir şey yok. Fakat genel olarak halinizden bu şekilde memnun gözüküyorsunuz. Ve burada son olarak da ne geldi? Tılsımların dörtlüsü geldi arkadaşlar. Yani şimdi burada iş başvurunuzda sizin beklentinizi karşılamayacak bir miktar maaş söyleyebilirler veya buradan yararlanacağınız, yani faydalar diyeyim, sizin beklediğiniz kadar iyi olmayabilir. Bu yüzden biraz kendinizi nasıl desem bütçe olarak sıkışık olacak olabilirsiniz veya biraz lüks yaşamdan uzak kalacak olabilirsiniz diyeyim. Lüks yaşam derken bu herkesin kendine göre standardı, lüksü vardır. Hani bunu çok çok lüks olarak düşünmeyin. Bu şekilde geldi. Umarım beğenmişsinizdir.